Tamer Bey merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Xbox lansmanıyız. Gerçekten şahane bir lansman oldu ve Türkiye'de eşi benzeri görülmemiş bir etkinlikle Xbox bizleri karşıladı. Mükemmel olmuş. Benim sorum hemen Xbox'la ilgili. İlk sorum şu. Biraz geç girdi Türkiye pazarına fakat dolu girdi gördüğümüz kadarıyla.
Geç girdi, güç girdi diyelim, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle ama biraz bayağı da bir dolu bir içerikle birlikte geliyor. Türk kullanıcılarına özel neler bekliyor Xbox'ta?
Şimdi bir kere Xbox, Xbox Live'la geliyor. Bugüne kadar bir cihaz olarak geliyordu, konsol olarak satılıyordu. Bugünden itibaren bir sosyal network olarak satılıyor. İkincisi Türkçe kullanabiliyorsunuz. Her şey Türkçe. Aynı zamanda Türkçe satın alabiliyorsunuz. Türk kredi kartlarını kullanarak satın alabiliyorsunuz. Bu ne demek anlamına geliyor? Xbox Live'daki bütün oyunları Türkçe indirebiliyorsunuz sisteminize. Üçüncüsü Windows 8 lansmanıyla beraber biliyorsunuz Windows 8 ile Xbox arasında çok güzel bir uyum var. Smart Glass teknolojisi dediğimiz bir teknolojiyle telefondan, tabletten televizyonunuzu kontrol etmeye başlıyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Artık eskisi gibi kumanda kullanmak ya da çok fazla sayıda kumanda kullanmak zorunda kalmayacağız. Yani o kumandaları koyduğumuz sehpaları artık odadan çıkarmak gerekecek. Bunları bir araya koyduğunuz zaman müzik, video, yerel içerik, oyunlar, chatleşme tamamıyla başka bir dünyadan bahsediyoruz.
Sonuç olarak biz gerçekten sadece bir konsola değil bir sisteme sahip oluyoruz aynı zamanda.
Platforma sahip oluyoruz. Ve bu platformun iki tane hedef kitlesi var. Birincisi core gamerlar, en önemli hedef kitlemiz. Core gamerlar için artık dünyadaki 40 milyon tane gamer vatandaşlarıyla beraber oyun oynayabilecekleri bir ortam vermiş oluyoruz. Diğer taraftan ailenin şu anda değişik odalarda dağılmış olan fertlerini aynı odaya toplayıp aile olarak eğlenmelerine sebep oluyoruz.
Hemen ikinci soruma geçiyorum. Windows 8 bomba gibi geldi. Hem tablette hem cep telefonunda, akıllı telefonlarda hem de masa üstünde mükemmel bir entegrasyon söz konusu. Xbox Live'da da aynı şekilde. Peki bir Windows Phone 8 sahibi ve aynı zamanda Windows RT tablet sahibi bir kullanıcı Xbox ve Xbox Live ile ne gibi avantajlara sahip olacak?
Bir kere kesinlikle Xbox Live oyunlarını telefondan oynayabiliyorsunuz. Xbox Live oyunlarını tabletten oynayabiliyorsunuz. Xbox Live chatleşmesini, sosyal ağın bütün özelliklerine telefonunuzdan, tabletinizden ulaşabiliyorsunuz. Yani evde değilken, konsolun karşısında değilken network'ten kopmuyorsunuz.
Hemen araya şunu sokuşturmak istiyorum. Windows Live Messenger'e olan destek sanırım kesiliyor artık. Skype üzerinden yapılacak duyduğumuz kadarıyla.
Destek kesilmiyor. Windows Live Messenger Skype olarak değişiyor. Skype markası altında bundan sonra veriliyor.
Bir entegrasyon da burada söz konusu anladığım kadarıyla.
Entegrasyon da orada söz konusu.
Son soruma geçmek istiyorum. Windows 8 gerçekten artık yeni dönemin Next Big Thing'i artık Windows 8 olacak kesinleşti. Bu Windows 8 bizi aynı zamanda birçok yenilikle birlikte karşılıyor. Fakat aynı zamanda büyük bir risk de taşıyor. Gerçekten alışılagelmiş konvansiyonel arayüzle birlikte bir de modern bir arayüz geliyor, karşılıyor bizleri. Bu yeni arayüz sizleri biraz çekindiriyor mu? Acaba klasikleşmiş, kemikleşmiş Windows kullanıcısının o sahiplenme duygusunu yakalayabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Muhakkak ki zaten Windows 8'in en büyük özelliği orada. Windows 8 bir hareketiyle tekrar Windows 7 masaüstüne dönüşüyor. Burada Windows 7 masaüstünü kullanıyorsunuz. Diğer bir hareketle tamamıyla mobility dediğimiz bu mobil cihazlarla kullanabildiğiniz, uygulamaları kullanabildiğiniz, internetin bütün gücünü kullanabildiğiniz başka bir dünyaya dönüşüyor. Bu ikisi arasındaki geçişin çok kolay olması, istediğiniz zaman yapabilmeniz size çok büyük bir özgürlük getiriyor. Onun için ben burada bu kemikleşmiş dememek lazım buna. Dünyada geleceğin gittiği yere bakarsak, bundan sonraki işletim sistemi nasıl olur diye bakarsak, Windows 8 öyle kurulmuş bir işletme sistemi. Çok güzel özellikler getiriyor yanında. Kurumsal şirketler için bütün güvenli bir şekilde kendi özel uygulamalarını koyabilecekleri bir ortam çıkıyor. Ne anlama geliyor bu? Şirketler çok daha mobil olacaklar. Şirketler çok daha fazla teknoloji kullanabilecekler. Kullanıcı için ne anlama geliyor? Hayat birleşiyor. 18 tane cihazı taşımaya gerek yok. Tek cihazla istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde, istediğiniz yere ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda üçüncü en büyük özelliği de Microsoft'un ekosistemindeki güçten dolayı çok fazla sayıda cihaz görmeye başlayacağız piyasada. Bu ne yapacak? Teknoloji artarken, teknoloji yükselirken cihazların rekabetten dolayı fiyatların çok uygun bir yere gelmesini sağlayacak. Rekabeti tanıştıracak tekrar bu piyasaya.
Biz bu renkli ve cıvıl cıvıl tıpkı Windows 8'in yeni arayüzü gibi renkli ve cıvıl cıvıl etkinlikte bizlerle birlikte röportaj yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
İyi eğlenceler dileriz tekrardan.
Çok sağ olun, çok sağ olun. İyi akşamlar.
Her şey için sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.